Günün ağarmasıyla depremin etkileri görülürken, Türk Kızılay Başkanı Kerem Kınık kan bağışı yapılması konusunda çağrıda bulundu. Eskişehirli vatandaşlar bu çağrıya kayıtsız kalmazken Doktorlar Caddesi Kızılay Kan Bağış Merkezi'ne akın etti.
Vallahi sabah e, kalktım da haberi duyar duymaz e, kahvaltı yaptım, hemen koştum.
Kan bağışı yapmak isteyen vatandaşlar ülkemizin böyle zor durumlarda birbirine destek olması gerektiğini söyleyerek herkesi kan bağışında bulunmaya davet etti.
Yani şu an elimden tek gelecek şey bu. Ve milleti ve Türk halkını sevdiğim için en azından bu şeye yardıma edeyim dedim. Ben sabah duydum, gerçekten üzüldüm. Yani e, normal bir olay değil, normal bir şey değil. Yani herkes bu konuda, bu şeyde yardımcı olması lazım. Bu hepimizin başına gelebilen bir şey, hepimize olan olan bir şey yani. Yani kendimiz için, insanlık için, vatandaş için yardım edelim herkesin.
Düzenli olarak kan bağışı yapıyorum. Ama bu acılı özel günde tekrar kan vermeye geldim. Az bulunan bir kan grubuna sahibim. Daha çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Kan verebilecek sağlıklı bütün insanları kan vermeye davet ediyorum. Zor günde olan insanlara yardımcı olmalarını istiyorum. Çok üzücü bir durum. Benim kızım Doğu bölgede şu anda. Çok zor durum, üzüldük. Onda iyi haberler alınca sevindik ama zor durumda olanlar için üzülüyoruz tabii. Onlardan da iyi haberler bekliyoruz. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah.
Afet dolayısıyla sabah erken saatlerde duyduk, gördük. Onun için acilen geldik, kan vermeye geldik. Kan ihtiyacı varmış. Edirne'den Kars'a böyle bir afet durumunda birlik olduğumuzu, dirlik olduğumuzu, tekrardan beraber olduğumuzu göstermek istedik. Sabah işteydik. Evet, işten izin alaraktan kan bağışı yapmak için arkadaşlarımızla beraber geldik. Ve şu anda burada duyduğuma göre diğer Eskişehir'deki fabrikalardan da kan bağışı yapmak isteyen çok sayıda arkadaşlarımızın olduğunu duyduk. Ve fabrikaya kan bağışı için çağırdıklarını burada bizzat şahit olduk. Vatandaşlarımızın da duyarlı olduğunu biliyoruz. Özellikle Eskişehir'imizin kan bağışına bir an önce gelmelerini istiyoruz.
Hani ülkece çok büyük bir felaket yaşadık. İnsanlar zor durumdalar. Muhakkak ki kana ihtiyaçları var. Hani biz de vatandaş olarak deprem bölgesindeki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza kan desteği sağlamak amacıyla buradayız. Bizim de en azından bir desteğimiz olabilsin, insanlık görevimizi yerine getirmek amacıyla buradayız. İmkanı olan herkes kan bağışında bulunsun. Sadece bu felaket zamanlarında değil, her zaman insanların kana ihtiyacı var, her zaman kan bağışında bulunsunlar. Özellikle de bugünlerde daha fazla buna hassasiyet göstersinler diyorum.
Haber için yazıyorsunuz, ben yabancıyım. Söyleyen yabancılar da gelip veriyorlar. Sevdiğimiz için, Türk halkımız için.